Arkadaşlar çok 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 şaşkın durumdayım. Şöyle gölgemi arkama almaya çalışıyorum. Bakın bir messor kraliçesi kanatlarını da atmış. Nerede bunu buldum? Samsun sahil kesiminde arkadaşlar. Doğu Park tarafında, hatta şu şurayı Samsun'un olanlar bilir, işte Paten Kafe mi diyorlar, ne diyorlar gençler. Burada gezerken denk geldi. Şubat ayının yirmi üçü bugün, hafif yağmur da gösteriyordu normalde. Çarşamba günü arkadaşlar. Ama yirmi yirmi bir derece seyrediyor birkaç gündür sıcaklık. Yani e, Mart ayında, Mart sonuna doğru buralarda genelde böyle olur. Geçen sene gerçi e, Mart'ın altısı sekizi gibi falan bulmuştuk messor. Bu sene daha da erken denk geldi. Bu da işte mevsimlerin değiştiğini, mevsimlerin e, senesine göre karıştığı anlamına geliyor. Çevreyi yine gezeceğim. Bakın hemen burada. Şöyle etrafı da göstereyim size. Şöyle ileride tren yolu var. Ya buralarda ben zaten sık sık messor buluyorum. Sık sık messor denk geliyor. Bu da yine onlardan biri ama e, Şubat ayının açıkçası yirmi üçü gibi falan bulmayı pek beklemiyordum. Gerçi Mart'ın başında bulan insan Şubat'ın e, yirmisi gibi de bulur. Arayan ya belasını ya mevlasını misali. Biz hobiciler tabii devamlı gözlerimiz yerde gittiğimiz için denk geldi. Muhtemelen çevrelerde de yine bu şekilde erken uçan, uçuşunu tamamlayan ve yuva kazmayı deneyen messorlar vardır. Denk gelirsem yine onları da çekerim. Böyle kısa bir e, içeriğimiz olsun bu. Bugün yine gezeceğim zaten. Hava e, sıcaklığı da eklerim şimdi ekrana. Hava yirmi bir derece. Dün yirmi dereceydi. Bugün hafif yağmur ihtimali de var. Tam böyle karınca uçuş şeyi. Yani Mart ayında uçsa çok şaşırmazdım. Şubat olunca biraz daha fazla şaşırdım. Ne kadar olsa yine kış mevsimi ama güzel gidiyor şu anda hobi. Güzel başlangıç oldu. İnşallah böyle hepimizin bol bol e, kraliçeler bulduğu güzel bir dönem olur. Yine aynı gün Şubat yirmi üç bir tane prens kondu üstüme. Neyin prensi olduğunu hiç bilmiyorum. Çözemedim ama bir prens yani belli. Şu manzarada oturuyorum. Şöyle göstereyim. Bilen bilir şurası Samsun Piazza. Şöyle. Burada oturuyorum şu anda. Üstüme geldi prens kondu. Şöyle Koca Dağ'ı da göstereyim size. Samsun Koca Dağı. Burada da kar var hala. Hatta burada yol kenarlarında bile hala kalmış karlar var. Ama uçuşlar başladı diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar ve e, Camponotuslar kanatlı üretmişler. Bakın taş altından çıktı. Camponotuslar prens üretmişler. Prensesler daha henüz göz önünde değil ama prens üretmişler. Vay vay vay. Şurada taşın altında göstereyim size bakın.
Prensesler yok diyorduk ama bakın prensesler de var. Prensesler de kanatlılar. Görüyor musunuz? Bayağı kocaman. Vay be. Yani hepsi uçacak. Bunu güzelce kapatalım ki Mayıs Haziran gibi geldiğimiz zaman buradan kraliçe alabilelim.